Videoya hepiniz hoş geldiniz abi. Bu videoda Seko ile beraber yine farmlara devam edeceğiz. Yine güzel güzel Radiant avcılığı yapacağız arkadaşlar ama videoya geçmeden hemen çekiliş yapalım. Bir kişiye bin Rise Cash vereceğiz abi. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğeniyorsunuz. Hashtag S W Please içeren bir yorum atıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. üç şey yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi bir slot bulalım. Seko ile ben bulayım. Seko acaba nerede? Bakıyoruz abi. Göremiyoruz şu an. Seko ile bir bulalım. Sonrasında da farma geçeceğiz hemen. Girdi mi lan? Ha. Abi hemen bir slot bulduk şimdi. Yani daha yeni girdik. Şimdi girdik. Archdemon'a oturduk abi. Archdemon'da bekliyoruz ki güzel bir drop gelsin. Geldi mi lan? Gelmemiş lan. Warrior Warrior görünce bir dedim acaba Radiant'la mı başlayacağız? Bununla beraber keselim. Abi Seko'nun borcu var. Bilmiyorum kaç kaldığını bilmiyorum. beş G B en az borcu vardır ama gibi hissediyorum ya da. Aha dört G B'yi düşürmüş arkadaşlar. Aha Seko birileri var. Ah be Seko. Ama ben de birini kestim la. Niye öyle oldu? Onlar bize vurmadı galiba. Neyse abi bakalım. Kür atsan falan da.
Abi direkt hayat bitiyor ya.
Skill'lerini görüyorum da işte. Hala alacaksın o sırada.
Evet.
Elimize çıkabilir. Orada herhangi bir okçuya torch falan atarsan ben kesebilirim. Şeysiz bile çok yiyorlar çünkü. Adam bin iki yüz, bin beş yüz, bin beş yüz yiyor benden.
Hı.
Seko.
O zaman ata ataktan sonra defans diyeyim.
Ya defans patlatırsan hatta ilk başta da atabilirsin. Yok ya sen atak kırma doğru tercih ya. Doğru atak kırmayla başla. Kanka atak dört beş yüz. Item dokuz Superior Vixen. Aa Seko buralar galiba. Gel gel. Gel benden. Seyker'e işaretledim Seko. Oyna ona. Geliyorsun değil mi bakayım? Konuşarak oyna.
Tamam ona toru attım abi.
Öldü. Şu Seko, Bayto.
Bir çevirdim.
Ne yapıyorsun ona şimdi mesela?
Top top topluyu da attım. Fero'ya Seko on K geliyor.
Tamam. Sub-Zero.
Sana bir sekiz geliyor.
Çok güzel. Şu işaretli olana. Furo.
Nereye gitti lan?
Kaçtılar. Gel. Bu şekilde Seko. Gayet iyiydik.
Çekti lan.
Evet abi şimdi <laughs> e, bir saatimiz bitti ve sıfır drop abi. Ne hatret ne bir şey ne bir radyant hiçbir bok gelmedi arkadaşlar. Seko bu konu hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? Bu Archdemon'a ne oldu? Aha Seko, Seko bu da şey yaptı. Oğlum bu adam ölmez ölmez ya. Seko çok iyi bir şeyler yapıyorsun. Neyse dost olalım hep bizi darlar yoksa. Neyse abi şimdi ikinci saate geçeceğiz. Ne olacak burada bilmiyorum. Aha vallahi daldı. Seko kalkan tak, niye öyle şeyler yapıyorsun Seko? Helal. Seko kalkan tak. Adamsın. Seko at bir şey. Attığını konuş Seko. De ki mesela şunu atıyorum de.
O tor attım abi.
Çok güzel.
Şeyi de atıyorum.
Adam pot çiftledi be Seko.
Bir, bir, bir de manasını çektim şimdi.
Oy Seko neler yaptın?
Toru, toru bir daha yapıştırdım. Patlat abi ona.
Öyle kolay patlamıyor Seko bu adam. <laughs> Helal lan Seko. Ulan Seko.
Öldürdü lan yine.
<laughs> Neyse abi.
Ama kö kör olunca yine vuramadım ona herhalde ya.
Evet evet bu adam çok fena ya. yüzde on üç, yüzde sekiz, yüzde on altı, yüzde on iki, yüzde on bir, yüzde on, yüzde on dokuz, yüzde bilmem ne. Her Seko bana her gelir mi peki?
Öldü öldü. Sonunda öldü abi. Arkadaşlar vallahi yaklaşık bakıyorum kaç saat olmuş?
Alo.
Bir buçuk saat oldu. Hala hiçbir şey yok. Hani hasret falan da yok. Radiant'a geçtik. Şu an <laughs> çok kötü abi. Ama yılmadık, başaracağız ya. Bu, bu videoda bir tane drop umarım gösteririz. Abi evet, tam bir buçuk saat oldu. Yani gelmedi dedim ya. Aradan sekiz dakika geçti arkadaşlar. Ve Rogue Radiant parmaklık aldık arkadaşlar. Rogue Radiant Gauntlet. Oh be. Artık slot açıldı Seko. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Artık şelale olacak mı droplar?
İnşallah.
İnşallah dedi. Kardeşim amin.
Bir tane de kafalık alalım.
Aa, tamam kanka. Hemen göğüslük de gelecek Seko.
Test, test, testere.
Senin bugün doğum günün kardeşim. Hepsi gelecek. <laughs> Devam ediyoruz.
Güzel.
Evet abi, şimdi ikinci Radiant'ı da aldık. Yani ikinci saatin bitmesine on yedi dakika var arkadaşlar. İkinci saatin bitmesine. Ve Rogue Radiant Boots geldi. Yine bana geldi abi. Güzel, şu ana kadar bir yüz elli M kastık ikinci saatimizi bitirirken. Değil mi Seko? yüz elli M kaç M? yetmiş M'den falan satıyoruz değil mi? Hep yetmiş beş M.
Aynen. yetmiş.
İşte gelen işte coin'le moin'le diyebiliriz yani yüz elli M, yüz elli M düz hesap diyebiliriz. Güzel abi yani iki saat tamam, ilk bir saat, ilk bir saat, bir buçuk saat hiçbir şey atmadı ama bir anda iki tane arda arda yarım saatte atması işte R N G böyle bir şey arkadaşlar. Güzel abi.
Liu ellerini ovuşturuyor.
Evet, View ellerini oluşturuyor. <laughs> Seko'nun View borcu olduğu için arkadaşlar. Şimdi Seko buradan gelen payla borcunu ödeyecek. View'nun ellerine paraları sayacak arkadaşlar. Oyuna girerseniz View pazara Seko'nun borcunu sil diye P M atın arkadaşlar. Zaten P M'ini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Darlayın abi.
Yok. Bunu kestikten sonra trade at da al bende.
Abi şimdi de Warsight aldık. Seko'ya gitti o da. Güzel abi, arda arda droplar, daha ikinci saat bitmedi. Hemen trade atıyorum Seko. Şöyle bakıyoruz abi. Evet, Warsight artı bir abi. Güzel. yedi sekiz M on M. Buradan da yani bir pot parası çıkıyor aslında. Çok üzülmemek lazım böyle droplara. Şimdi Radiant'ın üstüne geldiği için daha da tuzu biberi oldu. Bakalım biraz daha herhalde burada biz devam ederiz. Seko'nun birazdan eşi kızacaktır. O yüzden gidip yatar. Ama bakalım abi, durabildiğimiz kadar duracağız. Arkadaşlar siz belki de gördünüz ve dediniz ki kardeşim sen hala nasıl Craft Pre'desin falan filan diye belki gördünüz ve eyvah eyvah dediniz. Ama bu gördüğünüz tüm dropları bak bir buçuk saat boyunca Farm Pre ile farm attık arkadaşlar ve drop almadık. Ne zaman Craft Pre'de ben unutmuşum. Bu üç drop'u da ben Craft Pre'deyken aldık arkadaşlar. Craft Pre'deyken aldık. Gerçekten inanılmaz. En son bir Grape görmüştüm. E, onu almak için Craft'a geçmiştim. Bu üç drop da Craft Pre'de geldi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Yani bu dropları atmasa şimdi ben görsem diyecektim ki ya inanılmaz ya, yarım saattir boşuna moba vuruyoruz, Craft Pre'de kalmışım diyecektim ama resmen üç tane drop aldık ya Craft Pre ile. Gerçi bir kesitlere bakmak lazım. Farmda mıydım acaba bunu? Yok ya, hep Craft'taydım herhalde. Zaten videoda gözüküyordur. Enteresan bir durum bu arkadaşlar. Arada sırada Craft'a geçip bir denemek lazım. Bir yani Farm Pre ile alamıyorduk çünkü. Craft'a bir şekilde geçip almış olduk. İnanılmaz. Evet abi, üç saatlik farmın sonuna geldik ve hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Yani Craft Pre'de o yarım saat bölümde aldık tüm dropları. Geri kalan iki buçuk saat hep tamamında Farm Pre'yleydik. Ve abi maalesef Farm Pre'yleyken hiçbir şekilde drop atması çok saçma.
Ee, gördüğünüz bu üç drop'u Craft Pre'deyken aldık. Tabi bunu bir videoyu izleyip bir daha bakacağım ama ben öyle olduğunu düşünüyorum. Rogue Radiant bir yazalım. Şöyle bir neymiş bu abi? Ayaklık. Ayaklık kaç para diye bir bakmak istiyorum. Abi en ucuzu gördüğünüz gibi yetmiş dokuz M, yetmiş M diyelim abi. ellilik ne kadarmış? ellilikleri de seksen M desek yüz elli M burası. Varsayt abi. Varsayt'ta aşağı yukarı altı M'miş. Yani abi yüz elli M yine diyebiliriz yani. yüz elli M toplamda para kasmışız arkadaşlar. Yani üç, yani iki saatte bitirseydik yine daha iyiydi. üçüncü saat tamamıyla boşu boşuna yapmış olduk ama Archdemon böyle bir şey. Yani gösteriyorum size. bir saat atmayınca, bir buçuk saat atmayınca bu ne biçim slot falan demeyin. Yeri geliyor beş saat de atmayabilir. Ama bazen böyle yarım saatte iki tane de atabiliyor ve Craft Play ile bile atabiliyor bazen yani gördüğünüz gibi. Böyle enteresan bir slot. Devam edelim abi. Bir, bu, bir, bir farm, birkaç farm da atarız diye Seko'yu düşünüyorum. Evet abi, Seko yattı. Ben de hemencik tek başıma dedim Diviner falan keseyim. Çift slot boş buldum. Baya böyle bir yarım saattir falan kesiyoruz herhalde aşağı yukarı. Şu ana kadar bir unique bir epic aldık. altı tane basic atak aldık. beş tane basic def aldık. Bunlar azalmıştı. Dedim ben bunlardan biraz çıkartayım. Geldim, güzel gidiyor. Hem çöp atıyor. Hem zaten arkadaşlar ee, şunları da attı. Unique S C de attı falan filan. E, güzel yani. Çift slot olduğu için güzel attı diyebilirim. yedi yüz K ile de par-, yedi yüz K parayla gelmiştik. E, bir buradan çıkarken ne kadar para kastımı göstereceğim de amacım para kasmak değil arkadaşlar burada. Tamamıyla prensip gereği şunları hep kendim çıkarıp kullandığım için yine onları çıkarmak için geldim. Çok gidiyor çünkü. Neyse abi. Böyle kesiyoruz işte. Güzel güzel kesiyoruz. Hatta biraz daha göstereyim ya. Kesmesi çok keyifli şu anda. Pingim de çok az. Seri seri üçlü beşli yapıyoruz. Bu da çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle abi kesiyorum. Biraz manaya bakmıyorum. Tekliyle kesiyorum abi. Tak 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 tak. Hop şunu şunu atalım. Şöyle gidelim. Kanka sen de gel bakalım. Şöyle diğer slota yaklaşarak keselim. Biraz yavaş kestik sanki kısmı. Yok, hala çıkmamış. E, bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Evet abi, şimdi bir saatin tam sonuna geldim. Bir saat bence çok güzel geçti. Bu arada daha demin bizi kurtardığı için Z iki Z Z'ye şurada bir yeni başlamış bir arkadaşımız var. Birer tane basic atak ve e, defans verdim arkadaşlar. Onu da söyleyelim farm için. O bilgiyi verelim abi. Baktığımız zaman tam beş M nakit kasmışız. Bak çift slot yap. beş M nakit, iki M bu, yedi M. üç M bu, on M abi. yüz iki yüz K'yı sonra düşürürüz. on M değil mi? O şurası ne kadar ediyor abi? on beş tane çıkardık zaten. Abi burası aşağı yukarı dört yüz K falan da biz üç yüz seksen çarpı on dört diyelim. beş nokta on beş M etti. Burası da üç M. Abi on sekiz M para kasmışız bir saat içerisinde. Diviner'da. Abi buradan da bir para aktı şimdi. Hakikaten güzel oldu. Tam böyle Radiant Farm üstüne Cilay'da yaptık arkadaşlar. Şimdi belki biraz daha kasalım da şunu maksat yirmiye doğru yaklaştırmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim bakalım. Evet abi, şimdi puslarım falan filan bitti. Puslarımı aldım. Şimdi her birine yedi buçuk M vereceğiz bilmem ne falan filan. Dedim ki pazar çarımızdan biz sattığımız şeylerin paralarını alalım. iki yüz elli üç M üstünde para birikmiş. Pazar çarımızdan bunu alıyoruz abi ki Seko'dan da yine bu videoda attığımız farmdan seksen küsür M pay gelecekmiş arkadaşlar. Yani bir seksen M daha üstüne eklenecek bu paranın. Ee, biraz harcadık yetmiş M kadar. dört yüz kırk beş M kaldı. Şimdi ben buraya bir iki yüz M koyayım arkadaşlar. Şu geri kalan parayla da yani altı yüz kırk beş M, ol-, M oldu. seksen M daha gelecek. Yani yedi yüz elli M falan olacak bizde. Şimdi bu parayla da bunları hemen yedi emlik H P kağıdı basayım abi. Evet abi deli gibi bu arada yeşil pelerin kimseye önermiyorum. Çok hiç bu kadar uyumsuz oldu ki arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Neyse abi deli gibi kill görevi yaptık. Şöyle bakayım. yedi bin beş yüz B P kasmışız ki farm pirele kastık ve hıp hızlı kastık arkadaşlar. Tüm görevleri bitirdik. X görevini bile yaptık. Aşağı yukarı altı kere, aynen pardon yedi kere de Lucky'ye bastık arkadaşlar. E, kill coin Lucky'si var. E, yani iki yüz seksen kill falan aldık. Hatta yedi de buradan iki yüz seksen yedi kill aldık arkadaşlar. yedi tane kill coin arttı. Gördüğünüz gibi yedi tane burada aldığımı görebilirsiniz. Ha, yani otuz saniye sonra belki çıkarsa zaten araya girer gösteririm de. Yani öylesine yani yapmışken bastık. Bize çıkacağı yok. Orb of Defense Defense yani pek çıkacağını düşünmüyorum. on yedi kişiye veriyormuş abi. Bir sürü kişi katıldı. <laughs> Bize çıkması inanılmaz zor bir ihtimal. Devam ediyoruz abi. Evet abi şimdi yüz tane Witch Hat yaptık. Şu şekilde yaptık. Aslında birazcık kastım ve ben şu pembeleri biriktirmek istiyordum. Pembe birazcık da zaten on on iki tane falan biriktirmiştim. Diğer çıkanları da trigger'ları falan filan bunlar daha pahalıydı zaten. Ee, yüz altmış küsür kağıdan pazarda sattım. Artı e, diğer yeşil olanı da yani şunu da yine çıkartıp hepsini pazarda sattım. En ucuz zaten pink olan. Sonra gittim gelen parayla bundan aldım abi. Ve yüz tane yapmış olduk bu şekilde hızlıca. Şimdi gidiyoruz abi ve şunu alalım ya. Madem o kadar yaptık. Şu accept complete abi. Hop, aldık. Hadi bakayım. Aha hiçbir şey gözükmüyor. Heh işte bu ya. <laughs> Çok iyi oldu Çar. Abi ben Harvard'da da bunu kullanıyordum. Yine aynısını aldım. Güzel oldu. Güzel bir şey. Sınırsız abi. Gördüğünüz gibi. Ee, seviyorum ben bu pembe olanı. Devam ediyoruz da tam böyle saçma sapan bir şey oldu. Yeşil pelerin, sarı bilmem ne, e, pembe şapka. Tam pavyondan çıkmış gibi oldu Çar ya. Bu ne abi? Bu yeşil pelerini çöpe atacağım galiba. Ama bunu kozmetik change yapabilirsek yapacağım şimdi. Evet abi solo bir şekilde on dakikadır Deathlord dönüyorum ve abi meyvesini aldık. Hemen bir tane Mage Radiant aldık. Abi Seko yok ama ben solo farmlara devam ediyorum video için ve buradan bir otuz M kırk M kıtladık abi. Çok güzel. Hatta yirmi sekize falan satmışım en son. yirmi sekiz M dedi. Şöyle uyutalım abi şurayı bir. Şu şekilde dönüyoruz. Umarız bir iki tane daha gelir. Güzelce bir elli altmış M belki bir G B kasır. Son bir videoya girdim. Slot boku yedi arkadaşlar ya. Bir alt tab yaptık. Şöyle şuna bir girelim abi. Şöyle bunu da keselim. Şuna bir basalım. Güzel ya Mage Radiant yani soloyken bu slotta bizim biraz şeyimiz tutuyor ya. E, şans tuttuğuna inanıyorum. Geçen de solo dönerken iki tane Mage Radiant bir tane Varsayt almıştık. Yani iki dakika. Aha lan Mage Elite Chest Armor'muş bir an. Aha vallahi biri geldi yardım ediyor bize. Allah razı olsun kardeşim. Harvard'dan Judgment Angel'a buradan selamlar arkadaşlar. Bizi şöyle bir rahatlattı şu anda bir slotu toparlamamızda. Bunu da keselim. Ha böyle bir, bir tane Priest getirsem diyorum arkadaşlar yanımda. Bir yapamadım onu. Aa, uyuttu da vallahi. Oğlum adam çok iyi lan. Keşke aynı ırkta ve aynı sunucuda olsak kanka. Judgment Angel neyse. Arkadaşlar bunu da keselim, videoyu kapatayım. Uyuttu onu da vallahi. Ve bir şey çıkışta araya gireceğim zaten. Abi Şimdi Berduş Sabers birlikte farm atmaya başladık abi. Gelir gelmez bir Atret bir de Warrior Radiant aldık. Ee, gayet güzel abi. Daha yeni girdik slota. Bakalım daha da fazla drop alacak mıyız göstermeye çalışacağım. Evet abi bir abi hemencik bir Inferno'ya girdim ve Inferno'ya şöyle bir taktik yaptım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Abi dediler ki gear score düşürüp girersen karşıya culluk geliyor dediler. Pek öyle olmadı ama daha güçsüz bir rakip geldi. Direkt söyleyebilirim. Şöyle girdim abi, şunu çıkarttım. Bir de bunu çıkarttım. üç bin beş yüz gear score'la girdim abi ve partideki en güçlü kişi zaten benim. Karşı tarafı da rahat rahat kestik. Ee, çok rahat ölüyorlar. Yani ben normalde girdiğim zaman beş bin dört yüz gear score'la karşıya çok güçlüler geliyor. Bence bu kapatılır arkadaşlar. Bir denemek için ilk kez böyle yaptım. Çünkü insan böyle yapıyormuş. Ben bilmiyordum. Bir deneyeyim dedim. Hakikaten işe yarıyormuş arkadaşlar. Böyle göstermek istedim. Umarım bu kısa zamanda fixlenir abi. Yani benim bu arkadaşlarla eşleşmemem lazım. Karşıya göre otomatik olarak çok daha güçlü olmuş oluyorum. Ee, bu umarım fixlenir ama parti çok da değil. Belki bir sürü insan böyle yapıyor. O yüzden yine güçlülerle eşleş-, eşleşiyorsunuz. Böyle de bir durum var yani. Biraz riskli bir durum bence. Yani bir sürü insan gear score düşüreceği için girerken bu sefer yine içeride güçlüler itemleri takıyor. Yine güçlülerle eşleşmiş oluyorsunuz falan filan. Ama bunun fixlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gear score düşürmemize rağmen ekstra red kristalle gelmiş gibi gözüküyor. Bakalım öyle mi değil mi anlayacağız ama hem düşürdük girdik hem de üstüne bir de yüksekmiş gibi ödül aldık. Bunun bence düzeltilmesi lazım.
O adamlarla uğraşacak halim yok.
Seko'cum bana şimdi pay verecekmiş arkadaşlar. Seko bu bizim bugün, da bugün diyorum, bu videoda ilk at farmın payı, payı galiba. İki tane radyant mı çıkarmış? Beklediğimizden de daha çok geldi galiba.
İki, iki Radiant, bir Earthshaker, ondan sonra bir de eskiden kalma bir Hatred vardı. Bir de Warsight mı vardı?
Evet.
Öyle bir şey.
Vallahi kardeşim eline sağlık. Seko arkadaşlar her türlü alım satım. Seko çaylak pazar. seksen iki M pay geldi. Bankaya hemen gidiyoruz abi. Şöyle bir bakıyoruz.
Radiant'lar iyi gitti bu sefer.
seksen sekiz M koyuyoruz ve yedi yüz yirmi sekiz M paramız var arkadaşlar. Bir View Pazar dedi ki Blue Dragon Art kim var dedi. Bir onunla konuşuyorum. Eğer ee, düzgün bir fiyat söylersek söyler diye düşünüyorum. Şu artı biri verip yerine artı iki alabiliriz arkadaşlar. Böylelikle üçlümüz artı iki olmuş olur. Sadece artı bir bu kalır abi. Yaparsak göstereceğim zaten. Ve abi artı iki, iki tane Blue Dragon alıyoruz. Karşılığında da artı bir alıyoruz. İşte yine View Pazar farkı arkadaşlar. Farkı arkadaşlar. Sen de mi yazdı? Ben de kanka yazayım. Evet abi View Pazar'a teşekkür ediyoruz. Birazdan A P testi falan zaten yaparız. Bir bakarız yeni A P'mize. Şöyle çok güzel abi. Hepsi artık artı iki olacak. dört parça artı pendant da artı bir. Söylemesi daha kolay oldu. Biri sorarsa kanka takılar artı kaç? Hepsi artı iki kanka. Sadece pendant artı bir diyeceğiz. Olacak çek. Öf, beş bin dört yüz yani çok gear score değil. Yani şunu takarsak beş bin beş yüz on gear score oldu. Yani efendi burada yani bu radyantların tipi falan ne oldu böyle kanka ya. Bakalım A P'miz kaç? Bir onu da hemen kontrol edelim. Abi öncelikle canımız dokuz bin dokuz yüz altmış iki olmuş. Bunu bir söyleyeyim. Bir de carp bassak abi. Carp'ımız herhalde yok ama e, on bin altmış iki olacak arkadaşlar canımız. on bin canı resmen geçti. A P'ye de hemen bakıyorum abi. Şunları da basalım. Haydi bakalım. Şunu takalım tabi. Bastım abi, Allah. Abi dört bin altı yüz altmış iki A P'miz oldu. Feci bir A P bu. Neredeyse dört bin yedi yüz A P arkadaşlar.
Daha bunu nasıl arttırırız? Yani klandan falan Dex Max açarlarsa anca öyle arttırırız artık. Daha arttırmanın bir yolu yok diye düşünüyorum. Ya arttıracağız bunları ve bunu artı iki yapacağız. E yani sıkıntı ya da sekiz Imperial'ı geçsek bir elli A P falan art. O zaman dört bin yedi yüz olur. Bu dört bin altı yüz iki A P ne lan? Devam abi, oha. Abi şimdi bir D V'ye geldim. Abi inanılmaz ya. A P'miz bak Basic Attack ya da normal Attack School ya da Wolf hiçbir şey basıldıyken bile neredeyse üç bin sekiz yüz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir A P'miz oldu. Yani çoğu okçunun, ki benim de bir önceki okçum bu civarlardaydı zaten. Wolf falan her şey basılı üç yedi yüz üç sekiz yüz oluyor. Bizde hiçbir şey basmadan oluyor. A P'miz gerçekten güzel oldu arkadaşlar ya. Ulan var ya son saniyede hel geldi. yüzde sıfırdan döndü herif ya. Oğlum bir Priest olsa yandınız ha kanka. Oğlum can potumuz azalmış bu arada. Şu adama bizim oğlum çok hel atıyorlar ya. Çok şu herife bir vurmam. Aa, Axbow zaten bizden la. Hazır o vuruyorken. Ne oluyor lan? Biri öldü. Matchstorm kanka sana şu an şey de vuruyor. Sıçtın. Moblar vurun lan. Vurun. Helal. <laughs> Axbow da ara şey yapıyor. Ha pardon kanka siz miydiniz? Pardon pardon. Onlardan zannettim. <laughs> Şey adamlardan zannettim ya. Bir de zıplıyorlar, çok komik oğlum. Evet abi, Rise Online bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde tüm takılarımızı artık yaptık. Yine güzel güzel para kastık. Umuyorum önümüzdeki bölümlerde daha da çok para kasıp iyice biriktirip artık o parayla ne yapacağız? Hiç fikrim yok abi. Bu çara artık bir şey koymaya gerek yok gibi hissetmeye başladım arkadaşlar. Belki dagger'lara falan yönele-, yönelebiliriz. Hepsine bakacağız abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Geçen videoda çekiliş yapmadığımız için bu bölümün sonuna çekiliş sonuçları yok arkadaşlar. Hepinize abi iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Haydi bay bay.